Aleyküm. Bros. Yapılan iş kötü olmaz diye yola çıktık biz de. Şöyle plateleri bir temizleyelim dedik. Fena olmadı. Yapılan iş kötü olmuyor. Bir de burayı temizledik. Reco, bunların arasına fugu olur mu? Şöyle bir bak. Karar ver. Yoksa çünkü araları çok büyük, çok açık. Aralarına fugu olur diyorsan fugu yapalım bunun arasına. Olmazsa silikon çekmemiz lazım. Aralarından ot çıkmaması için. Şimdi yapılan iş dedik. Buraları yaptık. Bu yolu temizledik. Ondan sonra bu girişi taşlar yamuk yumuktu. Onları biraz söktüm. Altına yeniden doldurup biraz düzelttim. Ha, işte elimden geldiği kadar. Girişi yaptım. Bunun içi hep şey doluydu, ot doluydu. Bunun içini boşalttım. Altına bir folyo çektim, laylon çektim ki bir daha ot çıkmasın diye. Belki çıkmaz. Şimdi de burayı temizleyeceğim makineyle. Ondan sonra makineyle temizledikten sonra aralarına kum yaparım galiba. Kum doldururum. Araları kapansın diye. Şu makineyle schleifen yapılması gerek bu kapı. Sonra boyanacak. Ha işte şu taşları biraz boyadım. Bu beyaz taşlar boyadım demiştim. Makineyle temizledim. Ama bir daha boyanması gerekiyor. Yeniden. Bir ceviz ağacı dikim dedim. Ahmet Güloğlu'dan almıştım. Dün de evvelsi gün. Şu hale bak ya, neye döndü. Vallahi ya, kurudu gitti ya. Yanlış mı yaptık? Ya da nasıl söylesek ya, zamansız mı diktik? Olabilir ya. Buraya da bir damlama sistemi yaptım.
Bu da benim başka türlü damlama sistemim. Şimdi bunu içine su dolduruyorsun. Şişenin şurasından görüyorsun akıyor ne? Orasından bir delik açıyorsun. Çiviyle ya da civatayla. Ağzını kapatıyorsun. Ağzı komple sıkıyorsun. İçine hava girmiyor. Ağzından biraz açtığın zaman o tık tık damlama yapıyor. O zaman ne oluyor? Damlama sistemi oluyor. Tabi bu da zeka işi. Fasulyelerimiz çok şükür biraz çıkmaya başladı. Yavaş yavaş bir iki haftadan galiba sarılmaya başlar galiba. Seramıza gelince seramızda salatalıklar, ilk salatalığımızı geçen indirgandi yaptık. Biraz büyümeye başladı. İpe ip bağladım. Damlama sistemler çalışıyor. Bir tanesi bitmiş. Ona tekrar doldurmam lazım. Marulları dibinden kesiyorsun. Arkasından bir daha geliyor. Biberler yavaş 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 geliyor. Neden böyle bilmiyorum. Yaprakları bir şey mi yiyor? Böcek mi yiyor? Ne yapıyor? Domatesler yavaş yavaş güçlenmeye başladı. Hayırlısıyla bakalım. Şu an seramızda 30 38 derece. Kapı açık olduğu halde. Evet. Buradaki çocuklar oynama şey vardı. Onu indirgandi yapmış Okan. Çileklerimiz de yavaş yavaş yemeye başladık zaten. Maşallah kızarmaya başladı. Aha aha. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. İçine saman doldurdum. Saman doldurduk. Büyüyen çilekler toprağa temas etmesin ve çürümesin diye. Evet. Şimdilik bu kadar. Şimdi ben şu işi yapmam lazım. Ve Ramazan bak. Beğenmediğin Hochdruck rengine bak. Bak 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 bak. Görüyorsun da. Görüyorsun, görüyorsun. Anlatmama gerek yok.
Kapının üzerindeki boyaları bile söküyor. O kavlamış boyalar var ya. Onları bile söküyor vallahi. Şuraya bak. Hey maşallah hey. Hey maşallah. Şuraya bak ya. Hey maşallah. Şuraya bak ya. Ay, vallahi. Hiç yapmana bile gerek kalmadı ha. Hey yavrum hey. Bak görüyorsun değil mi? Görüyor. Bak şu boyaları görüyorsun ne? Ha, görüyor musun? Nasıl söktü vallahi. Evet, bembeyaz oldu. Ya burayı, bu taşları da düzelttim biraz. Çok yamuktu. Hey yavrum hey be. Bu ne ya? Hey yavrum hey. Söküyor, söküyor. Vallahi söküyor. Oy yavrum hey be. Hey yavrum hey. Baba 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 baba. Dibinden söküyor vallahi dibinden. Hey maşallah hey. Hey maşallah ya. Yaprakları bile söküyor vallahi yerinden ya. Şuraya bak ya. Kesiyor vallahi. Ya bu ağaçları şey edeceğim. Temizleyeceğim biraz sonra.
Orada burada bir temizlensin. Aha. Ey yavrum ya, maşallah ya, maşallah ya. Göz değecek ya. Şimdi makinem bozulacak ha. Aha da bozuldu. Hadi benden bu kadar.